Korsanlar genellikle Aden Körfezi'ne yakın olan şu ormanlık bölgeyi üs olarak kullanmaktadır. Bu operasyon için 3 günümüz var. Yani 72 saat. Artık hepinizin operasyon kodu olacak. Telsizden bu operasyon kodlarıyla konuşacaksınız. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı komutanım.
Senin kod adın Atmaca olsun. Sen Kartal. Sen Doğan. Senin zaten adın Kuş adı. Şahin kal. Sen de Karga ol.
Karga mı? Komutanım kusura bakmayın ama arkadaşlara kod adı verirken Atmaca, Şahin, Kartal falan da bana gelince niye karga oldu bu kod?
Ne oldu, beğenemedin mi?
Yok yani beğenmemekten falan değil de sıkıntı olur albayım. Hani bana da böyle sevimli bir isim koyun yani.
Asker!
Ya tamam serçe olsun. Ya keklik? Tamam tamam komutanım. Yarası olsun madem. Gerginlik olmasın aramızda yani.
Tamam, yarası olsun.
Vampir hesabı.
Şimdi güvenlik çemberi oluşturmak için herkes dağılsın.
Komutanım bir dakika. Bana kod adı koymadınız.
Sana da koyayım yavrum. Bundan böyle senin adın Rambo olsun asker.
Rambo.
Nasıl siktir lan? En güzel kod adı buna gitti gördün mü?
Ben de kalkıyor bir taraflarına.
Çok vakit kaybettik. Hadi dağılın.
Çok saçma oldu ya. Ay anam anam anam.
Affedersiniz ya, ben fark edemediydim yani. Anladım, siz biraz kızdınız da yanlışlıkla oldu yani. Pardon kardeşim. Lan! Lan bir dur! Ya yanlışlıkla oldu kardeşim! Ulan oğlum! Dur! Oha! Oha! Çüş! Ayı ulan daha neler? Ah! Ulan bir dur! Ah! Neslin tükeniyor diye bizi mi götüreceksin lan?
Ya!
Lan seni belanı versin. Lan yürü git. Lan Allah belanı versin. Lan ben.
You are King Kong. Ercüment ben. I am Ercüment.
Ulan ne yedik kardeşim böyle ya? Pis misin oğlum? Yürü git ya. Sıçıyorum. Yandım lan!
Ah be arkadaşım ya. Koskoca ormanda çömdürecek yer bulamadın da gittin yılanın üstüne mi sıçtın ya?
Öyle deme be abi. Yani ne yapsın çocuk? Malum yani ormanda çalı çırpının içinden ne çıkacağı hiç belli olmuyor yani.
Oğlum iyice gördün mü yılan zehirli miydi lan?
Abi ne bileyim ben. Tam böyle sıçıyordum. Affedersiniz yüzbaşım. Yani tam hayvan bir an böyle bir anda çıktı önüme, ben ne bileyim. Ay donumu bile çekme vaktim olmadı ki.
Hocam bir sokmaya bu kadar bağırttığına göre kesin zehirli.
Zehirli mi? Aa benim ama içim bulanıyor ha. Başım falan dönmeye başladı.
Zehri boşaltmamız lazım.
Nasıl olacak o iş?
Yani birinin emerek zehri bir yere boşaltması lazım arkadaşlar.
Kim emdirecek? Komutanım, bence arkadaş burada bırakalım şehit olsun. Her sene ona düzenli olarak bir anı günü yaparız. Allah rahmet eylesin kardeşim.
Amin.
Arkadaşlar, birinin bu işi yapması lazım. Yoksa adam ölecek birkaç dakikaya.
Öleceğim mi?
Yalnız yani beyler kod adımız yarasa diye de bana bakmayın yani. Mevzu bahis Mahmut'un kıçı olunca bunu yapamam. Yani komutanım racona ters bir durum ya.
Yok bana hiç bakmayın, ben teklifimi sundum. Bırakalım şehit olsun.
Bence daha fazla acı çekmesin. Sıkalım kafasına bir tane.
Aa kıçımı hissetmiyorum. Gerçekten hissetmiyorum kıçımı komutanım. Kıçım yok.
Zehir iyice vücuda yayılmaya başladı.
Komutanım size de gerçekten çok zahmet verdim. <laughs> Hay Allah.